Ve karşılaşmanın sonundayız. Nobel rakibini 10'a 2 mağlup etti ve çok net bir galibiyete imza atmış oldu. Golcü isimlerden Sinan'la birlikte. Sinan, muhteşem bir golüm var. Net bir futbol ve güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersin?
Valla hak ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle ikinci yarı çok iyi futbol sergiledik. İlk yarı biraz tökezledik ama ikinci yarı takım savunması ve takım halinde hücuma çıkma işini çok iyi becerdik. Sahayı iyi parselledik. Hak ettiğimizi düşünüyorum ama tabii şans da yanımızdaydı. Karşı takımın kendi kalesine attığı golden hemen bir dakika sonra gol bulmamız bir anda berabere giden maçı farka götürdü. Mutluyuz. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Tebrik ediyorum tekrardan. Teşekkürler. Evet İbrahim, sen neler söylemek istersin?
Alanya kampı takımımıza çok iyi geldi. Takımdaşlığı sağladık. Ciddi rakiplerle ciddi hazırlık maçları oynadık. Gerek Chelsea, gerek Bayern Münih. Bu bize büyük tecrübe kazandırdı. Neticesinde bugün 10-2 kazandık. Rahat bir galibiyet oldu. Takım oyunu bu sonucu getirdi. Bu kadar söyleyebilirim.
Tebrik ediyorum tekrardan.
Rica ederim.
Önümüzdeki maçta başarılar.
Sağ olun.